Şimdi kardeşlerim tabii hani bu konuyla alakalı çok soru soran kardeşlerimiz oluyor. Yani bu virüs neyin nesidir? Hadislerde, ayetlerde böyle bir şey var mı? Ee, bununla alakalı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir uyarıda bulunmuş mu? Çok sorular geliyor. Kısaca bunlardan bahsedecek olursak. Birincisi kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki, ben bir topluluktan memnun kalmazsam o topluluğu helak ederim. Yerine başka bir topluluk yaratırım ve öyle bir topluluk yaratırım ki ben onlardan razı olurum, onlar da benden razı olur. Beni severler, ben de onları severim buyuruyor. Şimdi kıymetli Müslümanlar, gücümüz var değil mi? Kuvvetimiz var, teknolojimiz var, paramız var. Yani Çin neyiyle övünüyordu? Kalabalıklığıyla övünüyordu ama Allah buyuruyor ki elhâkumut tekâsur hatta zurtumul mekâbir. Çoklukla övünen, soyuyla övünen, sayısıyla övünenler mezardalar. Hatta zurtumul mekabir, onlar o kadar hasta oldular ki mezara kadar bu hastalıkları devam etti. Yani kendilerini övmeye devam ettiler. Hatta ne anlatmıştık? Peygamberimizin döneminde e, geçmişleriyle, so- soylarıyla övün, övünenler ne yapıyorlardı? İnsanları mezarlığa götürüp ya baksana bu benim dedem diyordu. İşte bu benim dedem, hani onun soyuyla, geçmişiyle, kendi soyuyla övünüyordu. Ama tabii kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bir imtihan verdiği zaman yani hiç kimse buna karşı koyamaz. Hadi karşı koyun. Hadi bir durdurun, bir çare bulun buna. Çünkü insan ne olduğunu bilmediği bir şeye karşı savaşamaz. Şimdi bu gördüğümüz, duyduğumuz virüs gözle görülecek bir madde değil. Hatta şunu söyleyelim, sadece bu virüs değil. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu mikrop ve bakterileri gözle görülmeyecek derecede yaratmıştır. Eğer Rabbimiz gözle görülecek derecede yaratsaydı biz ağzımızı bile açmazdık. Şimdi ortamımızda neler olduğunu görseydik, yani işte dışarıdan kalkan tozları, evimizde olan tozları, bakterileri görseydik ne ağzımızı açardık, ne bir şeye dokunurduk, ne de yiyebilirdik. Ama Allah bunları örtmüş. Yani e, görmememiz gerektiği için Rabbimiz bunları örtmüş. Ve dolayısıyla Allah Celle Celaluhu görünmeyen bir virüsle bütün dünyayı Allah imtihan ediyor. Bütün dünyayı.